Bu yıl İstanbul'da 7.si düzenlenen Teknofest 2023'te Samsun Üniversitesi öğrencileri farklı kategorilerde derece elde etti. Samu Elar birincilik ve üçüncülük ödüllerini kazandı. Samsun Üniversitesi öğrencileri Erkan Öztürk ve Senanur Eren Havacılık, Uzay ve Teknoloji Festivali olan Teknofest 2023'te yarıştıkları kendi kategorilerinde birincilik ödülüne layık görülürken elektrikli ve otonom araçlar takımı Samu Elar yarıştığı iki farklı kategoride birincilik ve üçüncülük ödülü aldı. Mühendislik Fakültesi Makine Mühendisliği Bölümü Doktor Öğretim Üyesi Doktor Mustafa Yusuf Yazıcı ise Teknofest 2023 kapsamında düzenlenen İstanbul Uluslararası Patent Fuarı'nda taşınabilir elektronik cihazların termal yönetimi için yeni bir kılıf yapısı konulu patentiyle ikincilik ödülünü kazandı. Yarışmaların ödülleri Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla sahiplerini buldu. Öğrencilerin proje takımları başarılarıyla göz doldururken dereceye girenler 3 altın ve 1 gümüş, 1 bronz madalya elde etmeyi başardı.